Burada Fethi Paşa Korusu'ndayız. Güzel çiçekleri var, çok güzel ağaçlar var. Yani doğası çok güzel gerçekten, havası çok güzel. Böyle çok güzel bir koku var bir kere burada. Böyle çam ağaçlarının kokusu mu? Güzel bir koku var.
Aynen mis gibi kokuyor.
Deniz var.
Güzel bir şelale vardı az önce ileride.
Deniz var, yeşillik var, manzara var. Ne
Manzara sahibi.
Yani her taraf yemyeşil.
ararsanız var.
Burası yokuş bir yer. Yüksek gerçekten. Hani biraz çıkarken yorulabiliyorsunuz.
Aşağıda sanırım iki tane mekan var. Ee, onu da söyleyelim. Biri restoran, e, biri de kafe. Yani aha, sosyal tesis aslında, evet.
Sosyal tesis.
Sanırım yine Beltur'a bağlı bir yer burası. Yani yemek yemek ya da işte bir şeyler içmek isterseniz gelebileceğiniz bir yer.
Çok sakin bir yer.
Şu an burası efsane kokuyor ve çok güzel bir görüntüsü var.
Güzel, masallarda gibiyiz.
Aynen öyle. Her taraf rengarenk çiçekler, ağaçlar, müzikler, kuş sesleri. İnanılmaz güzel bir görüntü var. Burayı gösterebilir misin? Bak çok güzel gözüküyor yeşillik. Şimdi korunun kendi içinde İ B B'nin sosyal tesisleri var. Restoran kısmında yemek yemeye geçiyoruz.
Ve sonunda istediği sütlece <laughs> kavuşan su.